Şöyle bir sabitliyorum önce. Sonra dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. İlkinin içine batıyorum ve kaydırıyorum. Burada ilmeğimizi yukarı doğru bir santim kadar çekiyoruz, uzatıyoruz. Fıstıklarımızı yapacağız şimdi. Tığımızın üzerine alıyoruz. Deliğimizin ortasına batıyoruz. Çıkıyoruz ve aynı boya gelene kadar uzatıyoruz. İlk ilmeğimizle aynı boya gelene kadar uzatıyoruz. Sonra tığımızın üzerine alıyoruz. Bir daha batıyoruz. Bir daha çıkartıyoruz. Aynı boya gelene kadar çektirerek uzatıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz. Deliğe batıyoruz. Ve aynı boya gelene kadar uzatıyoruz. Sonra hepsinin içinden bir çıkıp bir zincir çekiyoruz. Ve e, ilk fıstığımız böylece oluşmuş oluyor. Toplamda üç kere battık. Şimdi burada tığımın üzerine alıyorum. Bu sefer ilk ilmeğimi o kadar uzatmıyorum. Tığımın üzerine alıyorum. Batıyorum ve bu ilmeği uzatıyorum gene aynı şekilde. iki ve üç. Toplamda üç kere batıyoruz zaten deliğe. Şöyle netliyor mu bir bakayım. Bir saniye. Hı. Sonra hepsini bir çıkıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Toplamda e, halkamızın içine altı tane bu şekilde örüyoruz. Toplamda altı tane fıstığımız oldu dairemizin içinde. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada bu ilk fıstığımızın tepesindeki zincir vardı ya, ona batıyoruz ve kaydırma yapıyoruz. İpimi gene bir santim kadar uzattım. Tığımın üzerine aldım ve hemen Birleştirme noktasının oradaki deliğe fıstığımı yapmaya başlıyorum. bir, iki ve üç. Topladım. Bir zincir çektim. Gene aynı deliğe yapıyorum. bir, iki, üç. Topladım. Bir zincir çektim. Şu aralardaki fıstıkların boşluklarına ikişer tane fıstık yapıyoruz. altı sayıdan on iki sayıya çıkartıyoruz örgümüzü. Tığımızın üzerine alıyoruz. Hemen bu boşluğa batıyoruz ve uzatıyoruz. Tığımızın üzerine alıyoruz, batıyoruz, uzatıyoruz. Ve hop çıkartıp bir zincir çekiyoruz. Toplamda on iki tane olacak şekilde ördüm. Şimdi tekrar şu ilk fıstığımızın tepesindeki zincire batıyorum ve örgümü kaydırıyorum. Gördüğünüz gibi. Tekrar uzatıyorum ipimi ve hemen şuradaki boşluğa, birleştirme nok- noktamın altındaki boşluğa tığımın üzerine alıyorum ve bir tane fıstık yapıyorum. iki, üç, çektim, hop. Şimdi burada klasik taktiğimizi uyguluyoruz. Bir tek, bir çift, bir tek, bir çift olarak ilerliyoruz. Tığımın üzerine aldım. Önümdeki ara boşluğa battım. iki, üç, çıkarttım. Zincirimi çektim. Bir daha aynı yere batıyorum. bir, iki, üç. Çıkarttım. Gördüğünüz gibi bir tek bir çift, bir tek bir çift, bir tek bir çift. Hemen bu sırayı da örelim. İlmeklerimi on sekiz sayıya çıkarttım böylece. Hep bu şekilde ilerleyeceğiz. İlk başta e, altı tane fıstık yaptık. Sonra hepsine çift battık. on iki oldu. Şimdi bir tek bir çift yaptık. on sekiz oldu. Şimdi bundan sonra e, iki tane fıstık yapacağım. Sonra bir çift fıstık yapacağım. E, iki tek bir çift, iki tek bir çift. Bu sırayı e, yirmi dörde çıkartacağım. Sonra otuza çıkartacağım ve otuz altıya çıkacağım. Yani e, on altı santim oluncaya kadar öreceğim açıkçası. Belki sizin ipiniz e, daha ince bir iptir. Ben orta kalınlıkta batik bir ip kullanıyorum. Belki sizinki daha ince bir iptir. Daha ince bir tığ kullanıyorsunuzdur. Burada bilmeniz gereken nokta e, kaç tek, e, kaç çift yapacağınız değil aslına bakarsanız. Mantık hep aynı. Daha ince bir iple e, yedi tek bir çift yapıp on altı santime ulaşabilirsiniz. Ya da böyle orta kalınlıkta bir ipte yapıp beş tek bir çift yaparak on altı santim kafa tabanına oluş, kafa tabanını oluşturabilirsiniz. Lütfen burada mantığı anlayın. Gerisi zaten çok kolay. Bu örgü şekli de gerçekten çok kolay ve çok eğlenceli. Çok çabuk akıyor ve orta kalınlıkta bir ip kullanırsanız gerçekten çok daha güzel olduğuna inanıyorum ben. Ama ince seven varsa da tabii zevkinize bir şey diyemem. Bence kalında da, daha kalın ipte de çok hoş duracak bir model kesinlikle. Şimdi ben bunu beş tek bir çift yapana kadar tabanını öreceğim şapkamın. Ondan sonra e, aşağı doğru düz bir şekilde ineceğiz. Nasıl hasır şapkalarımızda yapıyoruz ya da daha önce bir e, kışlık şapka paylaşmıştım. Nasıl onda aşağı doğru e, şöyle kafa boşluğunu veriyoruz. Bunda da aynı işlemi uygulayacağız. Değişik, ekstra hiçbir şey yok. E, şimdi ben bu tabanı büyütüyorum. Hemen geliyorum. E, on altı on yedi santim arası geliyor şu an. beş tek bir çift. Orta kalınlık batik bir iple. Benim için bu sayı yeterli. Eğer siz biraz bir tık daha büyük yapmak istiyorsanız altı tek bir çift yapıp ondan sonra aşağı doğru örmeye başlarsınız. Şimdi ben normal bir şekilde örgüme devam edeceğim. Gene tığımızı uzatıyoruz.
Üstüne alıyoruz ve hemen birleşme yerindeki boşluğa ilk fıstığımızı yapmaya başlıyoruz. Burada herhangi bir eksiltme ya da azaltma yok. Her boşluğa birer fıstık yapıyoruz. Yani, e, şapkamızın şu kafa boşluğu kısmını oluşturacağız. Ondan sonra, e, volanlı kısmını yapacağız. Orada küçük bir arttırmalar yapacağız. Bu şekilde örgümüzü örmeye devam edeceğiz. Her, e, deliğe bir kere batarak ve birleşme yerine geldiğinde, e, ilk fıstığın tepesindeki zincirle birleştiriyoruz. Zaten biliyorsunuz. Şapkamızın bu kafa boşluğunu on bir santim kadar ördük. Şimdi bir arttırma yapacağız. dört tane tek batacağız, bir tane çift batacağız ve, e, bir tık arttırmış olacağız. Artık, e, şapkamızın uç kısımlarını yapıyoruz ve biraz genişlemeye ihtiyacımız var. O yüzden tığımı uzatıp tekrar üzerine alıyorum ve fıstıklarımı yapmaya başlıyorum. dört tane tekli fıstığımı yaptım. Şimdi bu boşluğa iki fıstık yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tek, bir çift. Şimdi bu sırayı da dört tek, bir çift hemen dönelim. dört tek, bir çift yaparak örgümüzü ördük ve, e, bir tık açılma yakaladık. Şimdi, e, hiç arttırmadan bir sıra örelim. Şapkamız dört tek bir çiftten sonra bir sırada hiç arttırmadan ördükten sonra bir tık aşağı doğru açıldı. Ama ben daha fazla açılmasını istiyorum. O yüzden, e, bir sıra daha dört tek bir çift örüyoruz. Bu model, e, o kadar açılan bir model olmadığı için, yani normal, e, sık iğne ya da trabzan gibi, e, hemen genişleyen bir model değil. O yüzden bir sıra daha dört tek bir çift yapıyorum.
Şimdi buraya çift yapıyorum. Evet, bu sırayı da dört tek bir çift hemen dönüyorum. Şimdi en son e, dört tek bir çift yapmıştık. Gördüğünüz gibi şapkamız artık açıldı. Şimdi de beş tek bir çift yapacağım. beş tane tek yaptık. Şimdi zaten burada e, çiftin üzerine geliyor gene bu çiftte. Bu sırayı da beş tek bir çift yaparak hemen dönelim. Bu e, genişlik benim için yeterli alt kısımda. beş tek bir çift yapmıştım en son. Şimdi kaydırma yapacağım ve bitireceğim şapkamı. Kısaca ne yaptığımızı bir hatırlayalım. E, on altı santim dairenin çapıydı. E, kafa boşluğu on iki santimdi. Burası da yaklaşık bir dört beş santim kadar uzattım ben. E, kafa boşluğundan sonra dört tek bir çift, bir normal sıra ördüm arttırmadan. Sonra bir daha dört tek bir çift yaptım. Şimdi de beş tek bir çift yaptım. Yani toplamda e, kafa boşluğundan sonra dört sıra örmüş oldum ben. Dediğim gibi siz isterseniz altı tek bir çift örerek biraz daha büyütebilirsiniz. O sizin kararınız. Ben şimdi bu noktadan sonra bir zincir çekiyorum ve her bir ilmeğe batıp kaydırma yapıyorum. Fıstıkların tepelerine ve şu aralarda kalan zincirlere batarak kaydırma yapıyorum. Şu şekilde tüm sıra boyunca kaydırma yapıyorum. Şapkamızın kenarlarına gördüğünüz gibi kaydırma yaptık. Gayet muntazam oldu. Hemen kafamda nasıl durduğunu da paylaşacağım şimdi.